Bugün hasılat niye bu kadar düşük?
Biri tezgah açmış mahalleye, ondan olabilir.
Kimmiş lan o?
Eczaneci Danyal dayı.
Danyal dayı mı? O ne? Bu gelen Danyal dayı değil mi?
La utanın utanın, gençleri zehirleysiniz.
Bize diyene bak, sen de torba tutuyormuşsun.
Torba değil oğlum, torba değil. Tıbbi kenevir benimki.
Ya bırak dayı ya. Biz ne bedeller ödedik biliyor musun? Bu mıntıka benim. Git nerede satıyorsan sat malını hadi.
Ne oğlum, benimki yasal yasal. Sizinki gibi değil ki.
Yasal mı? Kaçtan alıyorsun dayı?
Niye sordun ki?
Ben temin edeyim sana.
La yürü git oğlum. Benimki tıbbi dedim ya.
Çok uyguna veririm bak.
La hele git işine ya.
Tamam, benden almıyorsun. Sen ver malı, ben satayım tezgahta.
Bak ağzımı bozarım ha. Ben namuslu bir esnafım.
Abi biz de eczane açak, orada satak malları.
İyi fikir. Eczaneni satıyor musun dayı?